Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Eylül ayında açlık sınırının 21 bin liraya yükseldiğini duyurdu. 4 kişilik bir ailenin zorunlu harcamalarını kapsayan yoksulluk sınırı ise 65.873 liraya çıktı.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun raporuna göre Eylül ayında açlık sınırı 21 bin lira olarak belirlendi. Yani Türkiye'de 4 kişilik aile için sadece dengeli beslenmenin maliyeti günlük 700 liraya ulaştı. Gıda harcamasıyla birlikte giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık gibi ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaları kapsayan yoksulluk sınırı da 65.873 liraya çıktı. Böylece son bir yılda açlık sınırı 6.485, yoksulluk sınırı da 25.884 lira arttı. Eylül'de 21.000 liraya ulaşan açlık sınırı yıl sonuna kadar 17.000 lira olarak uygulanacak olan asgari ücretin 4.000 lira üzerine çıktı. Asgari ücret 65.873 liralık yoksulluk sınırının ise sadece %25.8'ini karşılayabiliyor. Temmuz'da 12.500 liraya çıkarılan en düşük emekli aylığı da açlık sınırının ancak %59.5'ine yetiyor.